Ahmet Görmez, senin de söylemiş olduğun gibi başkentteki kutlamaların belki de en güzellerinden bir tanesi, en coşkularından bir tanesi kortejdir. O kortej yaklaşık bir saat sonra başlayacak ama öncesinde her bayramda olduğu gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünde bir bando gösterisi, bando dinletisi oluyor. O bando Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı Mehteran Birliği'nin şu anki dinletisi. Kameraman arkadaşım orayı gösterirken ben de bugünkü programa ilişkin bilgiler vereyim. Ardından biraz da aslında bu bandoya, Mehteran Birliği'ne mikrofon uzatalım. Öncelikle programdan başlayacak olursak Türkiye'nin dört bir yanında kutlamalar devam ediyor. Başkentteki kutlamaların belki de en görkemlisi geleneksel hale gelen kortej yürüyüşü. Bu yürüyüş 5 kilometrelik bir güzergah. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden başlayacak ve 1. Meclise kadar devam edecek. Başkentin kalbi olan Kızılay, Sıhhiye, Ulus gibi önemli noktalardan geçecekler. Bu yol kırmızı beyaza bürünecek ve Cumhuriyet coşkusu burada yaşanacak. Ankaralılar da yine bu korteje eşlik edecek. Tabii ki kortejde bu topraklar için, kutsal vatan toprağı için kanlarını feda eden, canlarını feda eden şehitlerimizin yanı sıra yine bu mücadelede yaralanan, gazi olan askerlerimiz, kahramanlarımız burada olacaklar. Yine muazzaf askerler, emniyet teşkilatının güçleri, güzide birlikleri, yine ay yıldızlı bayrağı uluslararası arenada sporcu olarak göndere çeken milli sporcular da yine bu kortejde yer alacak. Şu anki ekranlara getirdiğimiz bandoyu görecek olursak o Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı Mehteran Birliği. Mehteran Birliği'ni biliriz. Aslında tarihi 14. yüzyıla kadar dayanır. Ardından tabii ki bugüne kadar geldi. Muazzam bir yapıya sahip aslında bir müzik coşkusu bu. Türk kuvvetlerinin, Türk askerinin yine savaşta dahi eşlik eden birlikler. Bugüne kadar geldi. Şu an için ikinci parçalarında sona erdi. Yine devam edecekler. Şu saat itibariyle başladı. Devam edecek. Toparlayacak olursak şunları söyleyebiliriz ki başkentte Cumhuriyet coşkusu tabii saatler önce başladı. En görkemlilerden bir tanesi yaklaşık bir saat sonra başlayacak kortej. Kortej öncesinde de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin avlusunda Mehteran Birliği'nin dinletisi var. Bu dinletiyi de TRT Haber ekranlarına getirdik.